Merhabalar efendim, değerli SuperHaber izleyenleri, hoş geldiniz. Özel konu ve konuklarla sizlere farklı perspektifte içerikleri sunmaya devam ediyoruz. Dijital kumar, yasa dışı bahis, bu konuda bir dosya açtık ve konuyu her yönüyle anlamaya, ayrıntılandırmaya ve mücadele yollarını az çok belirlemeye çalışıyoruz. Bugünkü konuğumuz önemli bir isim, bu işin yasal ayağında, daha çok meclis ayağında, siyaset ayağında e, görev yapan bir isim. Profesör Doktor Nazım Elmas, AK Parti Giresun Milletvekili ve Meclis Dijital Mecralar Komisyonu Başkanı. Kendisiyle bu işin yasal boyuttaki taraflarını konuşacağız. Biraz da acaba kamu kurumlarımızda, toplumsal mücadelede yasal boşluklar var mı? Yeni adımlar planlanıyor mu? Ya da ekstra bazı önlemler düşünülüyor mu? Bunları konuşacağız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, böyle bir e, konuyu gündeme getirdiğiniz için, e, duyarlılığınız için de e, sizlere teşekkür ediyorum. Yayınlarınıza da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim efendim. Şimdi biz e, dijital kumarı tabii farklı yönleriyle anlamaya çalışıyoruz. İşin bilişim yönü, ekonomik sistem yönü, ödeme sistemleri, bağımlılık tarafı, bunların hepsini ayrı ayrı değerlendiriyoruz ama biraz yaptığımız değerlendirmelerde ortaya çıkan e, uzmanların e, değerlendirme ve yönlendirmelerinde yasal olarak bu konunun e, güçlendirilmesi, kurumların, e, yasal boşlukların kapatılması ve kurumların güçlendirilmesi gibi sonuçlar ortaya çıkıyor. E, siz hem e, komisyonun çalışmalarını baz alarak hem de bu konudaki kişisel e, tecrübe ve e, varsa uzmanlık konusunda da bir değerlendirme yaparak dijital kumar ile mücadelede bir yasal boşluğumuz var mı? Var ise bir güçlendirme planı yapılıyor mu? Bunu değerlendirerek başlarsanız seviniriz.
Tabii e, önce şunu belirtmemiz lazım. E, toplumlar e, bir canlı organizmadır. E, bütün e, çalışmalar, e, bütün e, planlamalar hep bu canlı organizmanın bugün veya yarın ortaya çıkabilecek sorunlara karşı hazırlıklarını e, düzenlemeye matuftur. Şimdi e, elbette ki anayasamız var, e, kanunlarımız var ama toplum canlı bir organizma olduğu için zaman içerisinde e, gelişen yeni teknolojik araç gereçler, ayrıca e, toplumun e, yönelişleri, e, sosyolojik değişmeler e, bir yerde sürekli e, yenilenmeyi, güncellemeyi gerektirmektedir.
Yasalar yapıldığı zaman o günkü ortama, o günkü şartlara, o günkü teknolojik imkanlara, o günkü ulaşılabilen noktalara veya o günkü problemlere göre planlamaları yapılır. Ama e, bir gün gelir ki bazı noktalarda yetersizlikler görülebilir. O zaman kanunlar e, güncellenebilir. E, ardından yeni bir e, alanda farklı bir e, birim eklenmesi gerekiyorsa eklenebilir. E, çünkü toplum e, değişiyorsa, e, sosyolojik ortam değişiyorsa haliyle bir yerde e, yasaların da buna paralel olarak güncellenmesi gerekmektedir. Ama şu anda e, gerek İçişleri Bakanlığı nezdinde, gerekse Ticaret Bakanlığı nezdinde, e, Gençlik ve Spor Bakanlığı nezdinde, Aile ve Sosyal Politikalar ve Milli Eğitim Bakanlığı nezdinde bu alan dikkate alınmakta. Çünkü bu e, tek başına e, bir e, bir birimi e, veya bir e, belirli muhatabı e, ilgilendirmiyor. Bütün olarak bir toplumu ilgilendiren bir konudan bahsediyoruz. E, böyle olunca da toplumun e, çocukları, gençleri, kadınları, e, iş insanları ve her kademedeki mensupları e, toplumsal hadiselerden etkileneceği için devletin görevi bunları e, engellemek, önlemek, e, önleyici tedbirleri almak ve bu manada e, ortaya çıkan yeni durumlara ait de yasal düzenlemeleri güncellemektir. E, elbette ki e, belli zamanlarda yasal düzenlemeler yapılmış ama şimdi e, bu düzenlemeler zaman zaman ortaya çıkan yeni durumlarla eğer tekrar gözden geçirilmesi gerekiyorsa e, güncellemeler yapılıyor. Zaten e, demokrasinin de e, varoluş hikmeti, e, meclisin varoluş hikmeti bir anlamda bütün bu e, problemlere ait bir e, düzenlemeyi e, sürekli güncel hale getirmek ve e, boşluk olmadan yaşayışı sürdürmektir.
Ee, peki efendim şu aşamada şimdi dijital e, alan hakikaten sınırsız ve dediğiniz gibi çok da gelişen bir alan. Tabii bu olumlu kullanıldığı gibi olumsuz birçok sonuca da yol açıyor. Dijital kumar veya yasa dışı bahisle mücadelede alınabilecek önlemleri düşündüğünüzde yeni yasa tasarıları ya da üzerinde çalışılan e, bazı metinler var mı? Kurumlarımızın elini güçlendirecek bir hazırlık yapılıyor mu? Yoksa orada kurumlar kendi inisiyatifiyle e, teknik yatırımla veya kadro yatırımıyla, uzman yatırımıyla bu işi göğüsleyebilir mi? Yani işin meclis ayağına düşen sorumluluk ve görevler, yeni görevler var mı?
Elbette e, meclisin zaten varoluş hikmeti de bu zaten. E, şu anda e, spor toto ile alakalı, diğer e, bahis oyunları ile alakalı yasal düzenlemeler mevcut. Ama e, burada belki bizim e, gözümüzden kaçan ya da hızına yetişemediğimiz bir alan var. O da dijital dünya. Dijital dünya çok hızlı bir şekilde e, mevcut e, uygulamaların dışında yeni alanlar ile toplumun karşısına çıkmaktadır. E, en basitinden bir oyun, e, çocukların bir oyunu, e, daha sonra bunun içerisinden farklı bir alan, farklı bir reklamla bambaşka bir dünyaya kaymak mümkün olmaktadır. Burada belki e, bizim e, en fazla dikkat etmemiz gereken nokta dijital alanın e, boşlukları, dijital alanın suistimali, dijital alanda e, toplumu e, olumsuzluğa sevk edecek, özellikle çocukları, gençleri olumsuzluğa sevk edecek yönlendirmeler ve bağımlılıklarla alakalı e, yeni ve e, çok etkili tedbirler almak gerekmektedir. Çünkü e, internet yaygınlaştıkça, e, dijital alan e, bütün e, toplumun gündemine geldiğinde e, buradan kendileri için farklı gelir e, kapıları e, bulmak isteyen e, ülkeler, farklı gelir kapıları bulmak isteyen şirketler, yatırımcılar, e, para kazanma e, vasıtası olarak çocukları, gençleri, kadınları e, gören bir e, bir kitlenin olduğunu unutmamak gerekiyor. Bir yerde e, para kazanmak esasına yönelmiş bir dünyanın olduğunu, bir yandan da onların muhatapları olduğunu unutmamak gerekiyor. Böyle olduğu zaman yani şu andaki e, sanal kumarla alakalı, sanal bahislerle alakalı, e, oyunlarla alakalı bir takım düzenlemeler elbette ki var. Ama bunun dışında yeni yeni alanlar açan, e, ilk e, yasaların çıktığı anda e, bir e, gündemi olmayan, bir uygulaması olmayan yeni uygulamaların var olduğunu görmek mümkün. Şimdi öyleyse bizim bu yeni uygulamalara ait e, para kazanma vasıtası olarak insanlar üzerinden çıkar elde etmek üzere planlanmış bu odaklarla da mücadele etmek gerekmektedir. Böyle olunca e, yasal düzenleme, yeni güncellemeler elbette ki gerekmektedir.
E, mecliste Dijital Mecralar Komisyonu olarak e, bizler e, komisyonun hemen hemen bütün siyasi partilerden üyeleri e, insanı suistimal eden, çocukları suistimal eden, e, kadınları suistimal eden ve onlar üzerinden çıkar elde etmeye çalışan tüm e, mahfillerle ve tüm oluşumlarla ortak mücadele etmek gibi bir e, mutabakatımız da var. E, görüş birliği.
Yani komisyondaki bütün partilerin vekilleri arasında bir uyum var diyor.
Bütün partiler, e, bütün partiler e, bir yazılı tutanağımız yok ama e, üyelerimiz e, bir araya geldiğimizde bunlarla ilgili görüşlerinde toplumu korumak, e, insanı korumak, e, suistimalleri ortadan kaldırmak, haksız kazançları önlemek hususlarında e, hassas olduklarını görüyoruz. Bu da e, bizim Dijital Mecralar Komisyonu'nun gündeminin, hedeflerinin aslında tüm ülkenin gündemi ve hedefleri olduğunu e, ortaya koyuyor. Aynı zamanda e, Dijital Mecralar Komisyonu'ndaki tüm e, siyasi partilere ait e, e, dijital mecralardaki üyelerimizin de e, çıkar gruplarına karşı, dışarıdan insanlar üzerinden gelir elde etmek isteyen çıkar gruplarına karşı ortak tavır içerisinde olduğumuzu belirtmek isterim. Bu da memnuniyet verici bir şey. E, bir, biz bir yerde eğer e, herhangi bir yanlışlıkla, e, suistimalle, haksız kazançla mücadele edeceksek, e, bu tüm Türkiye'nin ortak heyecanı, ortak derdi olarak e, bununla ilgili bir mücadele etmemiz gerekiyor. Ve komisyondaki tüm üyelerimizin de bu manada e, ortak bir tavır içerisinde olduğunu, bu tür suistimallere karşı, bu tür çıkar gruplarına karşı e, bir e, karşı tavır içerisinde olduklarını memnuniyetle görmekteyiz. Bundan sonraki süreçte e, Ekim ayından itibaren, meclis açıldığı andan itibaren dijital mecralarımızın komisyonunda, gündeminde e, bu tür konular e, mutlaka olacak. Biz bunları meclis e, yasama e, ya ara vermeden önce de e, Haziran ayında, e, Haziran ayın, Temmuz ayında yaptığımız bir toplantıda da gündeme getirdik arkadaşlarımızla beraber. Bu tür konuları meclis açıldıktan sonra gündeme getirmeyi, bunlarla ilgili hızlı bir şekilde yasal düzenleme veya takviyeler yapmak gerekiyorsa o takviyeleri yapmayı zaten bir ön e, görüş olarak e, o konuşmamızda, o toplantımızda da dile getirmiştik.
Meclis açıldıktan sonra da bu manada bir çalışmayı başlatacağız. Güncellemeleri yapacağız. Eğer yasal düzenlemeye bir takviye gerekiyorsa ilgili birimlerle görüşerek o yeni e, alanları doldurmaya, boşluklar oluşturulmuşsa teknolojik imkanların verdiği bir takım avantajlarla boşluklar oluşturulmuşsa onları kapatmayı da bir yerde e, Dijital Mecralar Komisyonu olarak gündemimize almış olacağız.
Peki burada B T K daha çok bu işin operasyonel kısmında, yani işin adli asayiş tarafını bir kenara bırakıyorum. B T K daha çok operasyonel kısmını yönetiyor bir sor-, e, kamu, e, temsili olarak. B T K ile bu konuda, e, komisyon olarak, e, meclisin toplamı ya da bu işi siz üstlendiğiniz için soruyorum komisyon olarak. Temasınız, e, bu konuda nasıl? Kendilerinin sizlerden talep ve önerileri oluyor mu? Ve özellikle Ekim ayında başlaması düşünülen bu mesaiye, bu takvime, e, B T K'dan gelen öneriler var mı? Onlar değerlendiriliyor mu? Ve bu kısmına dair de açık notlar varsa sizden almak isteriz.
Evet. E, elbette ki e, devletin kurumları e, bu konuda aktif olarak görev alan kurumlarıyla Dijital Mecralar Komisyonumuz bir diyalog halindedir. B T K ile, İçişleri Bakanlığı'yla, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızla, Gençlik ve Spor Bakanlığımızla, Milli Eğitim Bakanlığımızla, e, biz e, Adalet Bakanlığımızla bu manada e, diyaloglarımız devam etmektedir. Zaman zaman o e, ilgili kurumlardan e, meclisimizin e, Dijital Mecralar Komisyonu'na e, yetkilileri davet ederek konuyla ilgili bilgiler vermesini e, talep ediyoruz. E, sağ olsunlar, e, davet ettiğimiz zaman geliyorlar ve mecliste kendi alanları ile ilgili e, yapılan düzenlemeleri, bu düzenlemelerde e, karşılaştıkları zorlukları, hangi alanda yeni bir yasal düzenleme e, daha gerekiyorsa ona ait taleplerini bize bildiriyorlar. Bu manada geçtiğimiz dönem içerisinde Adalet Bakanlığı'ndan, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan, İçişleri Bakanlığı'ndan heyetlerin geldiğini, B T K'dan, Ulaştırma Bakanlığı'ndan heyetlerin geldiğini ve komisyonumuza bu manada açıklamalarda bulunduğunu e, kamuoyu biliyor. Bunlar da haberlere yansıdı zaten. Şimdi önümüzdeki dönemde biz B T K ile ilgili yine e, çalışmalarımızı yürütüyoruz. E, ve e, burada işin operasyonel tarafı e, B T K olduğuna göre asıl e, uygulayıcı tarafta bu, e, bu mecra oluyor. Bu mecranın e, daha etkin bir şekilde, daha hızlı bir şekilde daha doğrusu e, görevini icra etmesi noktasında bir çalışma yapmak gerekiyorsa buna da hazırız. Nitekim e, şimdi hızlı bir şekilde e, uygulamalar da yapılıyor. Mesela on dört Ağustos'ta e, Ticaret Bakanlığı'nın e, reklam kurulu toplandı ve sanal kumara yönlendiren, sanal, sanal kumar noktasında e, gençleri, çocukları özendiren reklam sitelerine ait otuz reklam sitesine ait yayın e, durdurma kararı aldılar.
Evet.
Bunu da B T K uygulayacak. Şimdi e, bu bir toplumsal e, duyarlılık gerektiren bir şey. E, herkes kendi ailesinde, çevresinde e, çocukları istismar eden e, ve gençleri değişik bir e, alana doğru yönlendiren bu tür e, yayın e, yapan internet siteleriyle ilgili duyarlılık gösterip onları vaktinde ilgili birimlere bildirirlerse bizler de e, ilgili birimlerden e, başka olarak e, yeni düzenlemeler yapma noktasında çalışma yapabiliriz. Burada e, özellikle e, milletimizin, insanlarımızın, özellikle ailelerin e, duyarlılıkları gerekiyor. E, gençlerin duyarlılıkları gerekiyor, öğretmenlerin duyarlılıkları gerekiyor. E, bu duyarlılıklar üzerinden de e, bu alanda e, gençler üzerinden, çocuklar üzerinden bir çıkar elde etmeye çalışan mahfillere karşı bizim topyekün e, millet olarak bir mücadele yapmamız gerekiyor. Evet, yasal düzenlemeler bir yerde işin somut olarak önlenmesi noktasında bir çalışmadır, bir ayrı koldur. Ama bir de e, tüm milletin diğer fertlerine, yasal düzenlemelerin dışında eğitimcilere, anne babalara, büyüklere, dedelere, ninelere e, ve amcalara, aile olarak bu çevrelere de büyük görevler düşmektedir. Herkes kendi yakınlarını bu tür e, zararlı alışkanlıklar noktasında, bu tür e, çıkar grupları noktasında bir e, bilgilendirme çalışması yaparlarsa e, çocuklarımız bunlara karşı daha dikkatli olacaklardır. Okullarımızda medya okuryazarlığı bu manada yapılmaktadır. Tüm bunlar e, bir yandan yasal e, taraf, bir taraftan da e, toplumsal tarafın işbirliğiyle yeni bir e, çalışma modeli geliştirerek e, bu alandaki olumsuzluklarla mücadele etmemiz çok daha kolay olacaktır diye düşünüyorum.
Ee, Sayın Elmas, kısa vadede ciddi başarılar bekliyor musunuz bu konuda? Yoksa uzun vadeye yayılacak daha böyle eğitici, hem yasal hem eğitici bir süreç mi bizi bekliyor?
E, şöyle, elbette ki e, yasal düzenlemeler kısa vadedeki hemen keskin tedbirleri almak ve e, diyelim ki bir yerde su patlağı varsa hemen o patlağı tamir ederek e, akışı sağlamakla alakalı bir e, hızlı tedbirdir. Ama bu tedbirleri biz yasal olarak alırken bir yandan da işin e, sosyolojik boyutu açısından bunun e, toplumda e, bir bilinç oluşturulması, toplumsal bir bilinçle bu tür olumsuzluklara karşı mücadele edilmesini sağlamakta ayrı bir e, görevdir, ayrı bir alandır. Bunu da az önce belirttiğim gibi bütün e, toplumsal unsurlarla, belki S T K'ların da bu konuda yeni ve farklı bir çalışma modeli geliştirerek bu konuyu gündemlerine alarak yapacakları çalışmalarda, sivil toplumun yapacağı çalışmalarda bizim e, varacağımız hedefleri kolaylaştıracaktır. Çünkü e, S T K'lar zaten bu amaçla kurulmuştur. Bizim bu noktada belki e, mücadele yöntemlerini değiştirmemizde fayda olabilir. E, mücadele yöntemleri olarak yasal yöntemler meclisin görevi, ama bunun dışındaki bilinçlendirme, bilgilendirme, e, bu konuda e, haberleşme, duyarlı olma noktasındaki tüm unsurlarda toplumsal bir sorumluluk bağlamında e, milletin fertlerine düşmektedir.
Efendim çok teşekkür ederiz. Ee, Profesör Doktor Nazım Elmas, AK Parti Giresun Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Dijital Mecralar Komisyonu Başkanı. Ee, bize e, işi çok yönlü, hem aslında öğretim üyesi e, kimliğinizde biraz eğitim tarafına, siyasetçi kimliğinizde de diğer hukuki e, ve yasal taraflarına ilişkin ayrıntılı bilgiler verdiniz efendim. Sağ olun, var olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum ve e, tüm e, yayın ekibinize böylesi bir konuda duyarlılık gösterip gündeme getirdiğiniz ve bunu bir seri yayın olarak gerçekleştirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Değerli SuperHaber izleyenleri, di-, dijital kumar, yasa dışı bahis konusunda yayınlar ve röportajlar yapmaya devam edeceğiz. Yeni ve özel başlıklarla bu konuyu e, irdeleyecek röportajlarla sizlerle olacağız. Görüşmek üzere.